İçindeki iş hayatımdan şeye söyleyeyim.
Hı hı.
En önemli iş hayatımdaki en önemli randevu neyse ondan çok daha önemli öğlen ve ikindi, yani iş hayatına denk gelen öğlen ve ikindi randevularım var.
Evet.
Onun arasına randevu almam. O şekilde.
Hayatımı ona göre dizayn ediyorum artık.
Birinci kitapta yazmıştım. Hatta bir yabancı grupla yaptığımız bir şeyde namaz vakti girmişti.
Hı.
Ve ben e, isim vermeyeyim, İstanbul'un meşhur, e, hatta en meşhurlarından biri olan beş yıldızlı bir otelde. E, baktım ki tartışmalı bir şey zaten. Aa, namaz vakti girmiş. Otelde şey yoktur. Ben eskiden beri o otelde kalıyorum ama hiç mescit diye bir şey sormamıştım.
Hiç var mı diye sormadım.
Ve sonra orada mescidi sordum. E, hem de mini etekli bir kıza kahve servisi yapan. Burada da çok güzel bir örnek var. Ve sorarken ben de ister istemez bir ön yargıyla dedim ki Salim sen de çok komiksin şimdi bu kıza burada mescit var mı diye soruyorsun. Kıza ben döndüm, burada mescit var mı dedim. Kız afalladı. Dedim ki mescit namaz kılmak için. Kız tekrar böyle kaldı. Bekleyin dedi. Ben geliyorum şimdi dedi. Dedim ki ya anlamadı beni ya bir şey. Ben söyledim, dedim benim işim var, gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, abdest almaya gittim. Tabii otelin girişindeki lavabolarda alacağım abdesti. Girenlerin böyle şey baktı. Umurumda değil. Alemlerin Rabbinin hükmü üzerine ben hüküm tanımam. O kadar.
Bitti.
Ve kafamda şeyi düşünüyorum. Ee, yakın cami herhalde işte Ortaköy'de falan filan diye düşünüyorum. Oraya doğru gideceğim. Ee, bu kızcağız koşa koşa geldi. Bana e, ben dedi tamam yan odayı, şimdi biz toplantı odasındayız, bilmem kaç yüz dolar saati.
Hı hı.
Hemen yanımızdaki odayı benim için açtı. Rabbim lütfediyor. Niyet ve gayret bu kadar.
Evet.
Sonra girdim baktım oda boş ama e, o halıya ayakkabıyla basılmış, orada kılamam. Ceketim de içeride, hava biraz sıcaktı, çıkarmıştım ceketi. Dedim ki seccade falan yoktur herhalde, masa örtüsü var mı? Odada yok. Ben dedim yan odadan ceketimi alayım, onu atayım dedim. Tabii yok yok olmaz dedi, siz durun lütfen dedi, ben hemen halledeceğim.
Hı hı hı.
Kızdaki heyecana bak, sanki biraz sonra e, housekeeper'la geldi e, otelin. Yine bir hanım, ellerinde bir seccade. Geldiler. Dedi ki ikisinde yüzü gülüyor ama. E, biz dedi getirdik seccade. Bu seccade de bizim şef aşçının seccadesi. Duydu dedi. Size selam gönderdi. Allah kabul etsin dedi. Dedim ki kıble ne taraf? Ben sererim dedi. Kadın ya zahmet etmeyin olur mu dedi. Sanki ömürleri boyunca şunu dua etmişler. Şuna dua etmişler. Biri gelse de biz de ona seccade.
Şu otelde bir namaz kılsa.
Olacak gibi değil.
Burası da Müslüman bir ülke.
Of.
Yüzde doksan dokuzu Müslüman.
Elhamdülillah.
Yıllarca sancaktarlık yapmış.
İşte o namaz unutamadığım namazlardan biridir. Ve ben o toplantıdan e, işi bitirmek üzere dosyayı kapattım. Sizde işim olmaz dedim. Çıktım çünkü karşı tarafa da kaldıramayacağı e, şekilde konuştum.
Kibri epeyce fazla olan, e, enaniyeti yüksek olan büyük bir iş adamı. Yabancı ülkeden. Ve o kafayla da girdim içeri ama ben artık şey gibi, tüy gibi hafifim. Namazdan sonra giriyorum içeriye. Tamam, Allah'a ısmarladık, güle güle. Zarar falan önemli değil. Vereceğim dosyayı, gideceğim. Yanlış odaya girdim sandım. Adamın yüzü gülüyor. Biraz evvel benim çok ağır konuştuğumu patronun yüzü gülüyor.
Hı hı.
Oğlu geldi. Biz dedi sensiz yapamayız. Ne olursun şöyle böyle. Allah Allah, ne oluyor? Yani biz teslim olmayı bilirsek, üstümüze fazla yük almazsak, yani Amine Resulü de Rabbimizin dediği gibi hiç kimseye kaldıracağından fazla yük yüklemez.
Evet.
Bizim duamız da o zaten. Ama o kaldıramayacağımız yükleri biz üstümüze alıyoruz.
Ne güzel söylediniz.
Yani başımıza bir musibet geldiği zaman düşüneceğim şey şu. Bu musibet benim ellerimde, yine ayette yazdığı gibi başınıza gelen musibetler ellerinizle hazırladıklarınızdandır.
Hı hı.
Benim başıma bir musibet geldiği zaman kontrol edeceğim şey objektif bir şekilde bu benim bir hatam sonucu ellerimle yaptığım, vesile olduğum veya müsebbip olduğum bir şey mi? Değil. Değilse elhamdülillah. O zaman o musibetin içinde nimet vardır. Ben henüz göremiyorum.
Evet.
Yapacağım da bir şey yok. Rabbim öyle takdir ettiyse. Amenna. Kimisi zor olur bunların. Eyvallah, çünkü insanız. Kimisi kolay olur. Ama bunu düşündüğü zaman insan hakikaten yükten kurtuluyor. Bana düşen sadece niyet ve gayret. Ve hakikaten bildiğim her ayeti de yaşamak. Ve onları da öğrenmek tabii. Hani ben iki ayet biliyorum ona göre yaşayacağım diyemeyiz. Madem ki okumayı biliyoruz, madem ki romanından, gazetesinden veya gündeme gelen bir sürü saçma sapan konuyla zamanımızı harcıyoruz.
Hı hı.
E dönüp bir de Rabbimizin bize özel yazdığı, içinde müjdeler olan kitabını okuyalım.
Böyle bir cümlelere